Evet değerli canlar, ben Alex Emi Ümit Yücel ve
İlknur Yücel.
bugün on üç on iki iki bin yirmi üç nerede miyiz? Adana'dayız ve Adana'nın Kürkçüler, eski ismiyle Kürkçüler. Kürkçüler mi, Kürkçüler miydi bura?
Kürkçüler yürekli.
Kürk, Kürkçüler, Kürkçüler Mahallesi'nin Yürekli, Kürkçülerin Yürekli Mahallesi'ndeyiz.
Kürk, Kürk.
Niye mi buradayız? Evet, niye buradayız? Hemen şöyle bakalım. Niye buradayız? Şöyle bir... Neden buradayız hayatım? Hasta ziyaretine geldik.
Abi ziyaret etmeye geldim.
Evet. Tabii kardeşimiz de burada. İsa Küdem ağabeyimiz. İsa Küdem ağabeyimiz böyle ayağı kırılmış. Merhaba tekrar.
Hoş geldiniz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, aya ayağı kırılmış arkadaşlar. Trafik kazası geçirmiş. Yani tabii trafikte araç kullanan arkadaşlar biraz böyle sağına soluna iyi bakmadığı için motosikletleri filan, kendinden küçük olan araçları, gerek şarjlı gerek benzinli olan motosikletleri görmezden gelenler var tabii. İşte onların bir tanesinin böyle yaptığı bir hata. Değerli dostumuz, aile dostumuz İsa abimizin, İsa Küdem abimizin ayağı kırılmış. Bir de kolunda filan da var herhalde, değil mi?
Her tarafta var.
Her tarafta var ha.
Hep belimden belimden sıyrık Burada var.
Bak yani bel, belinde falan da var. Evet, kafasında da öyle oluşmuş. Allah'ım acil şifalar diliyoruz biz ailece.
Allah razı olsun.
Amin.
E, değerli abime acil şifalar temenni ediyoruz. Allah beterinden korusun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Amin.
Söylemek istediği bir şey var mı?
Vallahi geldikleri için değerli kardeşime, bacıma çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Bunlar tam adam, gönül dostu. Beni ziyarete geldiler. Sonsuz şükranlarımı sunarım.
Teşekkür ediyorum ben. Allah razı olsun. Allah'ın beterinden korusun diyorum.
Eyvallah.
Yani gerçekten zor bir olay. Değil mi hayatım? Allah kimsenin başına vermesin.
Amin.
Hiçbir dostumuzun başına vermesin. Bu arada kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Bizi karşıladı kapıda.
Aynen öyle.
Yengemize de ablamıza da teşekkürler. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Ondan da Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz. Sizlere seviyoruz. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücutunuzdan sıhhat, cebinizden dolarcıklar, eurocuklar ve eksik olmasın diyoruz.
Sterlincikler.
Adana Kürkçüler'den saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Değerli İsa ağabeyimize lütfen dua edin. Tez zamanda sağlığına kavuşsun değerli canlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.